Şimdi beyler bak bir şey soracağım bak, samimi cevap istiyorum ama, tamam mı? Samimi.
Tamam.
Tamam abi.
En sevdiğiniz araba markası. Önce Bulut söylesin.
<chuckles> Mercedes.
En sevdiğin araba var. Mercedes. Oo, oğlum sen var ya Bulut, çok kral adamsın. Ben sana bunu ilk defa sorduğumu fark ediyorum şu anda, biliyor musun?
Ben Mercedes seviyorum. Evet, ilk defa sordum. <chuckles>
Oğlum ben bu soruyu sana niye ilk defa sordum 7-8 yıldır?
Hiç merak etmemişsin demek.
Hiç... <laughs>
<chuckles>
Tamam Nevri, senin en sevdiğin araba markası nedir?
BMW.
BMW. Peki Luzi senin?
GTR.
GTR.
Evet.
GTR model anası satayım Luzi, bak neden videoya girer girmez böyle bir ya mal kampanyası yapabileceğimiz bir şey veriyorsun elimize.
Abi ben Abi ben GTR'ı seviyorum.
GTR.
Tam Nissan'ın ama GTR.
Abi adama diyorum ki arkadaşlar en sevdiğin araba markası ne?
Bir dakika.
GTR diye cevap alıyorum. Bu şey gibi. Bu sen bana sor en sevdiğin araba markasını.
En sevdiğin araba markası ne abi?
Passat.
<laughs>
<chuckles> Harbiden aynısı.
Ya bu böyle bir şey, niçin bunu yapıyorsun ya? Nissan mı seviyorsun yani?
Evet.
Nissan.
Abi Nissan'ı yani sadece GTR'ını beğeniyorum bu kadar.
Oğlum araba markası olarak en sevdiğin ne?
Evet. Abi araba markası bana
Nissan. <laughs> Evet.
<chuckles> Evet.
<laughs> Abi sanırım
Bak soru şu. Araba markası olarak ne en sevdiğin ne diyorum? Luzi diyor ki evet.
Evet. <chuckles>
Luzi Allah rızası için.
BMW.
BMW, BMW diyorsun.
Evet.
Okey.
Evet.
Buna yabancılar BMW diyor. Hatta BMW diyenler var. BMW diyenler var. Biz BMW <laughs> diyoruz. Ama BMW demek daha zevkli arkadaşlar bu arada, onu söyleyeyim.
<laughs>
Bu arada az daha unutuyordum dostlar. Başta yaptığı şeyden dolayı diyeceğim. Bunu Luzi maldır diyenler kesinlikle birer like atmayı unutmasınlar. Evet, devam edelim. Sizler de dostlar başlamadan yorumlara en sevdiğiniz araba markasını yazın. Çünkü belki de kafayı yiyeceğimiz bir işbirliği geliyor ki o da... Evet, bir klasör görüyoruz dostlar ve Luzi Special yazıyor. Neden? Çünkü videoyu dostlar Luzi hazırladı ve bütün bu işbirliğinin videolarını bulmuş, ayarlamış sağ olsun. İsmi de direkt gördünüz ama şuradaki direksiyon bak küçük halinde bile çok iyi değil mi ya?
Evet abi.
Çok iyi abi.
Çok mükemmel duruyor arkadaşlar. O zaman bir gelsin.
Alakası <unintelligible> <chuckles>
Evet, karşınızda sevgili dostlar PUBG Mobile X Porsche, yani Taycan galiba görüyoruz görüntüde. Desensiz gelsin kanka. Yok, bu deseni istemiyorum ben. Desen yok. Luzi, bu videonun kalitesi niye bu kadar düşük peki?
Abi TikTok'tan aldığımız için.
TikTok'tan aldın hepsini.
Evet.
Allah kahretsin, resmi sayfa zaten paylaşmış ki bunu.
Ne?
Global duyuru falan vardı. Ben gördüm, global işbirliği duyurusu vardı.
Kırmızı ne?
Ne? Sesin kesildi.
O kırmızı neydi abi?
Kırmızı mı? Kırmızı yok ki oğlum.
Baba geçiyor. Var abi.
Bir tane geç turuncu diyor.
Baba arkada bak.
Oğlum kırmızı değil ki o. Onunu avradını.
Abi kırmızı bu.
Bu çok fena.
Abi bu ne?
Bir şey söyleyeceğim. Bu ne?
Oğlum böyle efektlerle gelir mi bize ya? Tam Çin'e böyle efektli gelmiş de. Bize böyle efektli mi gelir?
Gelir bence. Gelir abi.
Bak arkadan o şeyi niye çık?
Olabilir abi.
Oğlum Porsche'un böyle bir modeli yok ya bu arada, var mı?
Evet, buna ben de bakıyorum da yok abi.
Acaba Porsche'un yeni modeli çıkıyordu, ona özel mi bu şey işbirliği? Bu ne? Ne yaptı lan oradan? Abi bu ne? HDR'ı aldı galiba.
Kaliteyi arttırdı galiba.
Evet.
İşler abla evet.
Aha iç kamera arkadaşlar. Kralım.
Abi bu ne ya? Oha mı o?
Yani
Böyle efekti gelmez bize bu arada.
Çok iyi abi.
Öyle böyle gelmez abi bu kadar.
Abi ama şey var ya, turbo yapınca hani bize de gözüküyor ya.
Ha, o gelir sadece.
Belki gelebilir. Evet.
bak şöyle sade ve şık olduğuna ben daha çok beğeniyorum bu arada, onu söyleyeyim. Bu zaten direkt Porsche'un Jeep'i arkadaşlar. Gerçek hayatta bu araba var. Bir önceki o şey spoiler açılan modeli ben çok çıkartamadım. Oo bu şey ya.
Of.
Bu Porsche'un en popüler modeli var ya, bak ağzımda bak modeli. Bu o.
Bu hangi arabaya girebiliyor musun abi?
Ben de unuttum ya.
Bu şey şeyde üstte görünüyor işte Rızı.
Bakacağım.
Üstte görünen.
He tamam. Aa pardon.
O ne oğlum, bir dakika, üstte görüneni de tanımadım ki ben.
O
<laughs>
Üstü açılıp kapanan var ya abi o.
da abi böyle bir araba yok ya.
Ha üstte açılıp kapalı, tamam evet.
Bak of.
Of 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 of, arkaya bak arkaya bak.
Oy.
Abi üstü açılınca kıçı ne kadar güzel oldu ya. Bir şey söyleyeyim mi?
Abi ele oynuyor orada.
Şöyle desenli gelmesin bize. Gelmez zaten bence bu arada. Bu Çin'de hani her şeyi abartıyorlar ya. O yüzden bence değil abi.
Ama böyle de güzel abi.
Bak şu dişler mişler öndeki çok kötü bu arada.
Evet. Evet çok kötü o.
Ya şuna böyle tek sade bir renk yapacaksın abi. Şu modelin mesela tek sade rengi var mı? Tıkla bakayım. Bak bu başka bir model bu arada. Bak bu Toros'a.
Güzel bu arada.
Ha bu Toros'a. Bu da çok güzel.
Bu Taycan'ın Jeep'i değil mi zaten?
Yok bu şeyi sedan abi bu.
Hadi Sedan.
Sedan bayağı iyi.
Bu sedanı.
Of.
Dört kapı abi, arkasına falan baksana ama ya.
Abi bu da iyi, öbürü de iyi ya.
Stop lambası falan full ya böyle.
Evet.
Çok iyi ya.
Abi.
Ben arkadaşlar bir Taycan hastasıyım bu arada, onu söyleyeyim. Taycan modelini aşırı seviyorum. Normalde de elektrikli araba kültürü hiç yok bende ama Taycan modeli bence çok güzel. Hatta zamanında almak istedim, alamadım. Şu anda da fiyatları iyice uçtu. Bak bu modeli mesela hiç bilmiyorum yine. Bu modeli de bilmiyorum ben.
Ben de bilmiyorum abi bunu.
Bu model de enteresan.
Yenidir ya.
Güzelmiş ama.
Bu ne abi?
Şey olabilir mi? Yarış arabası falan
Evet bu yeni değil biliyorum.
Altta yazıyor.
olabilir mi abi?
918 Spider.
Spider. 918 Spider. Çıktı mı öyle bir araba? Yani ha.
Çıktı abi. Aynen.
Gerçek haline bir bakayım, merak ettim bir dakika.
Gerçek hali fenaymış.
Oo, gerçek hali bu ha.
Fenaymış. Evet. Bu ne?
Bir Ferrari'ye benziyor ama niye?
Evet, bir
Yarış arabası bence abi ya.
Ferrari kasa gibi bir.
Baya benziyor.
Devam ettirelim. Ya ben şeyi daha çok beğeniyorum ama ya.
Taycan mı?
Taycan'a benzeyen. Burada Taycan yok galiba ya. Taycan'a benzeyen vardı iki önce. Bak böyle sade renkler daha güzel. Bak mesela bu çok güzel mesela şu an. Bu da güzel. Bu da güzel abi.
Çok iyi değil mi abi?
Bu yeşil abi desenlerden
Ben bunu çok sevdim ya.
Ağız falan evet çok kötü duruyor.
Çok iyi. Aa, Tesla'ya benzemiyor mu biraz?
Ha Taycan.
Nasıl Taycan bu?
Taycan mı şu an?
Hayır ya. Bu Cayenne ya.
Taycan yazıyordu.
Yok diğeri Taycan yazıyordu
O zaman
Az önceki Taycan da
abi.
bir dakika dur.
abi.
Bir daha bakalım. Bir daha gelsin.
Taycan'ın yeni modeli falan mı? <chuckles>
Taycan'ın 2025 kasası mı? 2026 geliyor gerçi de. 2026 Taycan diyor
Bak abi Taycan yazıyor.
Taycan ya.
harbiden buna da.
Evet.
Yani benim beğendiğim Taycan değil. Bu Cayenne. Tamam, o diğerine hala bak. Bunun bu değil pardon. Bu 900, bir tane daha model var. Ha bu ne? 911. Evet 911.
911. Bu klasik zaten en severim.
Panamera bu da. Oo, oyun içi direkt. Onun avradını.
Of.
Abi ses açsana bir.
Bekle. Evet aynı yeri.
<laughs>
<chuckles>
Ne oluyor ya?
Luzi'nin hazırladığı belli ama. Oha ne güzel duruyor araba.
Abi bu arabalar gelirse ben böyle piyasa yaparım.
Şimdi arkadaşlar telif sorunundan dolayı orada muhtemelen kesik kesik duydunuz müziği ama anlamışsınızdır. Gayet yakışmış bence. Abi oyunda araba var ya, bebek.
Güzel ya.
Oyunda araba bebek. Tamam şimdi burada motor seslerini duyacağız arkadaşlar. Geliyor. Bayağı tok bir ses.
Evet.
Of. Böyle biraz basıyormuş gibi yapsa.
Abi, evet.
Ananı avradını. Sesler çok iyi. Uf abi bak baksana şuna ya.
Çok güzel duruyor abi ya.
Bu bayağı iyi ya.
Panamera işte bu, yani bu en popüler model bu arada. Sonra 911, sonra Taycan galiba. Yok arada bir o Jeep olan gelir muhtemelen. <laughs> Oğlum ne kadar güzel lan sesleri.
Evet bayağı iyi abi.
Abi bir şey diyeceğim.
Ha.
Şu an deprem oluyor.
Deprem mi oluyor?
Evet.
Ciddi misin sen?
Valla. Yemin ederim abi.
Çok mu?
Bayağı salladı abi. Monitör gitti yani. Şu an durdu ama.
Abi tamam da videoya devam etmemiz gerekiyor. <laughs> Öyle videolar var ya. Şimdi bir dakika öğreneceğim hemen.
<laughs>
Deprem yazdım hemen. Bak bulacağım hemen Luzi'nin söylediği şeyi arkadaşlar.
Video boş ver.
Twitter'a yazdım, bir kişi yazmış.
Videoyu bitirelim mi?
Deprem oldu Erzurum. Evet. Şey mi, hafif miydi?
Abi salladı. Monitörüm gitti geldi.
Deprem Erzurum.
Nereye gitti?
Öne abi. Öne arkaya böyle.
Deprem Erzurum yazdım.
Ben dedim ki acaba başım mı dolanıyor? Yokmuş.
Başın dolanıyor.
Yok abi, deprem oldu.
Sadece bir kişi yazmış bu arada. Twitter'da en sondan baktım.
Uzi olabilir o.
Oluz abi işte.
<laughs>
<laughs>
Ben değilim abi, yok. Sadece herkes uyuyor.
Ya da satma yazdı oraya.
Sanırım herkes uyuyor abi.
Valla ülkemizi, vatanımızı, milletimizi doğal afetlerden Allah korusun inşallah diyelim. İstanbul'u geçen ay ne sallıyordu? Seri seri sallıyordu Allah. Bu ne? Ateş etti arada bir.
<laughs> O neydi o?
Arada niye ateş etti o ya?
<chuckles> Sinirlendi. Bunun sesi fenadır ya. Of.
Tamam tehlikesin. Tehlikenin içinde. Biraz gergin bir araba bu.
Bu iyiymiş ama ya.
Çok güzelmiş ya.
Ben öbürünün sesini daha çok beğendim.
Aa, Taycan'ın sesi.
Evet.
Taycan'da evet elektrikli olduğundan dolayı muhtemelen ses. Evet. Of. Abi Tesla'dan sonra ne sarar ya. Tesla'dan sonra ilk defa saracak bir de tam Toros'a geliyor.
Bence bunu, evet bunu herkes alır abi bence.
Bu arada bu kasayı ben hiç beğenmedim bu arada bak.
Bayağı iyi ya.
Evet.
Yani bu kasa,
Evet, bu aile arabası tarzı yapmışlar abi.
Arkası kötü abi.
yani Taycan kasa normalde böyle değil ki arkadaşlar.
Bunu abi aile arabası gibi yapmışlar ya.
Evet bak 911 de gayet güzel.
Bu çok iyi ya.
911 de çok tek kapı, çok tatlı.
Uçuyor bu araba.
Desenler çok çirkin. Bir tane güzel desen yok. Uf sese bak.
Bence bu turbo efekti.
Pembe panter desenim bu ya.
Araba.
Yani
Bir diş var abi, anlamadım.
Öyle var o.
Yeşil de güzeldi, bu da güzel.
genel olarak benim en beğendiğim araç arkadaşlar, onu göstereceğim. Bunlar değil. Galiba Panamera ya benim.
Şey değil mi abi? Kırmızı ile mavisi olan. Heh, bu.
Ha, evet galiba bu.
Evet bayağı iyi bu.
Abi bize böyle bir araba gelmemiş miydi? Böyle kırmızı şarj sanırım.
Evet var.
Yok. Değil mi?
Böyle bir araba var aynen.
Var mı?
Ben galiba Panamera'yı en çok beğendim.
Spider'ı beğendim.
Sen Spider'ı beğendin. Biraz şey yarış arabasına benziyor. Başka var mı benim gibi şeyi beğenen Panamera'yı?
Yok.
Ben beğendim abi.
Sen en çok Panamera mı?
Ben beğenmedim.
Evet.
Luzi sen?
Bence
Abi sola doğru gelsene, bir tane yeşil ağızlı vardı ya. Solda. Sol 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 sol. Burada değil abi. İlerle ilerle. Sol abi sol.
Şunu mu?
Bu. Evet abi. Bunu
Tam bir
Ya Luzi
çok sevdim ya.
bu da iyi bak işte. Taycan'ın bu modelini de beğendim ben.
beni kopartıyor ya.
Niye?
Ya beğendiği arabaya bakalım.
Abi deseni çok hoşuma gitti.
Bayağı kötü bu arada.
Ya alacağım ya.
İkili. Yok güzel.
Vallahi arkadaşlar sizler de en beğendiğiniz modeli yazabilirsiniz Porsche'lar arasından. Ne kaldı şimdi oyuna? Ferrari bak Ferrari neden hala gelmedi çok merak ediyorum ya.
Anlaşamadılar abi.
Acaba işte kaç kez masaya oturdular da anlaşamadılar. Çünkü Lambo varken, Koenigsegg varken, efendime söyleyeyim neydi diğeri?
Ferrari, Bugatti.
Bugatti varken Ferrari olmaması gerçekten enteresan geliyor bana. Bir Ferrari kaldı, bir Mercedes, BMW kaldı zaten. Başka da öyle süper araba olarak bir şey kalmadı galiba arkadaşlar oyuna gelen.
Yok kalmadı.
Ben ama gerçekten Mercedes gelmesini isterim dostlar. Çünkü sedanına ne derler ona? Direkt bendeki araba çok güzel olur. Uaz'lara şey olur, ne derler ona?
G-Class.
G-Class olur.
Of.
İkili arabaya da Mercedes'in hatchback'leri oluyor ya böyle tek kapı. Onlardan olur böyle egzozu bağıran, modelin adını unuttum da. Onlar çok çok tatlı olabilir dostlar. Bakalım artık bizim tarih bile belli değil şu anda ama arkadaşlar duyduğumuzda öğrendiğimizde bildiririz. Bence tatlı olacak, güzel olacak. Şimdi hızlı bir şekilde oyuna tamam. Her zamanki yerdeyiz. Abi sizce de en doğru noktayı tercih etmedik mi ya biz?
Bura çok iyi. Evet çok iyi bura.
Evet burası abi.
Abi burası bizim mekan.
Harika bura. <chuckles>
Burası bizim mahalle ya arkadaşlar. Niye o kadar çok ayak sesi duyuyorum ben?
Bak.
Ama abi oradaki beleşkiller size kalınca beni çok rahatsız ediyor.
Beleş mi abi? Hepsi full 3 seviye kaskı gerek.
Sana bir şey diyeyim mi? Beni nasıl rahatsız ediyor var ya o iş.
Abi iki kişi üstüme koştu bıçaklı, çok korktum.
Beyler önüm var.
Evet ben Luzi'nin hayatı.
Abi benim de önüm var.
Üstü bir yaktım.
Solumda adam var abi.
Abi o solda. Baygın.
O ne?
Giriyorum.
Aa DCR artık yerden mi çıkıyor?
Ta ileriye baydım ben. Bunlar nerede? Üstü mü pusuyor?
Üstü abi.
Info yok abi.
Üstü üstü.
Bekle bekle, sakin ol.
Alt değil mi?
Altta abi, altta altta.
Altta abi.
Kim var oraya?
Baygın.
Benim ta ileride vurduğum an oldu acaba.
Ha üstteki baygın var.
Arka var.
Watch out!
Arka derken orası mı Emre?
Var mı?
Info mu?
Şuraya şey klavye şeyle geldi.
Watch out!
Kaykayla geldi.
Kaykayla. Klavye.
<laughs> Abi nerede?
<laughs>
Klarnet de geldi oğlum. <laughs>
Görünmüyor.
Sağlam yani.
Help!
O Bulut abi nasıl çaldın?
Ben bir şey demiyorum arkadaşlar. Gerçekten adam benim düştüğüm an pikliyor ya. Ayağım nasıl kaydı onu da anlamadım. Adam geliyor!
Uzaktan biri kanka.
Adam geliyor!
Neden?
Yakın ayak sesi var. Bot mu lan o?
Kimse yok abi, ne oluyor?
Var var.
Ne oldu ya?
Buna bomba deneniyor.
Bekle, bombadayım.
Çıktım buradan.
Biliyorum ben nerede olduğunu onun.
Bak bomba atıyor sağdan.
Ben de onu attım.
O Bulut abi bütün killeri çalıyor.
Sola geçiyordu lan.
Arkadaşlar bunların hepsini bana yazın. Bunların hepsini bana yazın abi.
<laughs>
<laughs>
Abi bendeki killeri de sana yap.
Aa o ne? Gördün mü abi şurada?
Abi benim niye çant...
Yanımızda su var.
Help! Watch out!
Aç çatıda çatıda çatıda. Çatı bak
Watch out!
Hayatım boyunca kill alamayacak gibi hissediyorum kendimi arkadaşlar.
şurası.
Orada mı?
Nerede?
Help!
Evet.
Marked a location.
Şu aradan bakıyor. Köprüye geldi.
Marked a location.
Ne?
Öyle abi.
Abi buraya bir tane kaykay geldi.
Watch out!
Dikkat et. Buraya bir yere.
Herkes baygın mı?
Luzi var sadece.
Kaldırıyorum ben.
Ben sana doğru gelemem abi.
Bir kaykay geziyor sanki.
Evet.
<laughs> Sanki.
Allah Allah.
Bulut abi
Abi geldi.
<laughs>
Watch out!
önünde, Bulut abi burada. O ne abi?
O ne ya?
O Bulut abi üstünü çalıyor. Abi bunu da sana yazalım.
Buna vur hiç hasar atmadım ama yazmak isteyen, gönülden yazmak isteyen varsa ben ona bir şey diyemem.
Niye yazmadı? <laughs>
Yani adam, yani bir şey diyemem ona.
<laughs>
Bunu niye yazdık ben anlamadım.
<laughs> Hani önümden
Abi çaldın. Vural abi tam vuruyordu sen vurdun.
Ama benden çaldı.
geçti, hani vurabilme ihtimalim vardı.
Ha sıkarsın belki diye.
Beyler içeriye rush, içeriye rush, içeriye rush,
Benden çaldı ama.
Baş abi.
içeriye rush.
Ay üstte üstte atladı.
Bekle vurayım lan, bekle lan, bekle lan, bekle lan, lan bekle.
Bravo.
Lan bekle lan, vurayım lan lan.
Abi bombalı.
Bir tane ooo kankileri var.
Öbürü de atladı. Öbürü atladı.
Bomba molotof, bomba molotof. Bomba molotof.
Atlıyor abi gibi.
Attım bomba. Arkada. O ne?
Nerede vurdu?
Aa zıplayıp vuruyor. Zıplayıp sıkıyor.
Baygın abi. Yeni bayıltınca bayıltmak zorunda kaldım.
Bom. Aa! Aa!
Ölmüyor istiyor.
Onun avradı değil. 12 mi? Oğlum 12 kişi var lan düştüğüm yerde.
12 kill.
Oha buradan daha çok ölüyor. Bir şey yok ki.
Şu bir. Arkadaşlar nasıl oynasam buraya? Şu adamı lootlasam mı acaba?
Uzay köprüsü atacağım.
Abi gidelim Vural abi gidelim direkt ben.
Bana niye geliyorsunuz?
Uzay köprüsü atmıyor mu?
Ben iyiyim ki, ben burada herkesi vururum. Beyler burası var ya yoğun. Lan nasıl bayılmadı? Sen ne kadar pusucusun. Bombam mı yok cidden? Bombam niye yok ya? Bakamıyor. Bunun da bombası yok. Allah kahretsin, başka adam geliyor.
Help!
Ananı avradını, o ne? İçeriden niye 3 kişi çıkıyor? Lan buraya oyna bak lan buraya. Şşş. Abi buradan içeriden niye 3 kişi çıkıyor? Allah'ım ya Rabbim. Beyler şuraya gidelim.
Don't give up. Teammate.
Burada <laughs>
Abi direkt sana P90 veriyorum.
<laughs>
Thanks.
Ne bu
Saldım.
Abi fişeğe gidelim mi?
ne bu kampanya mı?
Hediye kampanya mı?
Abi kask de attım.
Abi fişek.
Abi adam kampanya yaptı arkadaşlar, dayanamadım ya. Neden oradan 3 kişi çıktı ben bilmiyorum arkadaşlar.
I need a weapon.
Gidelim beyler.
Watch out.
Hangarın orada biri.
Tamam. Hangarı kafalıyoruz.
Loot da alabilir.
Kafası gözüküyor solda.
Marked a location.
Tam şurada abi biri.
Başka?
Başka göremiyorum abi.
O ne? Ha, pompalı bizde.
Hani abi. Şu kask yeleği fullleyeyim ya. Groza var.
Almayacağım.
Bekleyelim mi abi?
Buraya geliyor.
Yo bir dakika dur.
Aa araba kovalıyor onu.
Araba niye Megatron'u kovalıyor ya?
Aa yanımıza bir şey geldi.
Abi bizi görürse kesebilir.
Their vehicle is smoking.
Arabanın canı yok.
Bize geliyor.
İndi arabadan.
Megatron'u vuruyor.
Ay, şey girdi, şuraya girdi.
Watch out!
Şuralarda adamlar var ya, dikkatimi onlar çekiyor bir yandan ya. Bu ne?
Abi mermi yok.
Bak sıkıyor. Şurada.
Marked a location.
Tamam, biraz kendimizi unutturalım.
Megatron'un canı yarım abi.
Evet abi bunu kesebiliriz.
Levni, o gittiğin yönde var, haberin olsun. Ben de oraya geliyorum.
Bir araba patladı abi, orada indi adam aşağıda.
Evet biliyorum. Şu MG değil mi?
Evet.
Ama yatıyor.
Kim sıkıyor?
Sağda. Ha, bunlar
Bak şu ağaçta.
Marked a location.
Helal oynayalım.
Baygın abi oradan biri.
Biri de SE'ydi. Şu ağaçta.
Marked a location.
Kaykayla biri geliyor.
oynayalım.
Info var mı yine?
Ben kaykayla gidiyorum.
Yeni info.
Watch out!
Kaykaylı şurada. Ağacın arkasında.
Baygın.
Burası temiz.
Helal.
Helal abi.
O ne yaptın abi oraya?
Abi P90 mermisi ister misin?
Yo.
İstemez misin?
İstemiyorum şu an.
Aa, arkamıza araba geldi. Buraya.
Watch out!
Tamam.
Kendinize sahip çıkın da daha çok adam gelecek buraya. O ne?
Baygın.
Gördüm.
Başka adam var mı elinde orada?
Şu an yok. Aa, var var. Kaldırma dolu abi.
Kaldırma dolu evet.
Tamam. Aa, araba da var. Araba ne? Geçen araba.
Aa evet, araba gidiyor.
Bunlar onlar mı yoksa?
Topta durdu.
Nerede durdu?
Marked an airdrop.
Tam şuradaydı. Arabaya bindi geri.
O başka araba lan.
Marked a location.
Başka mı o?
Evet benim dediğim başka.
Aa SE'ydi.
Marked a location.
Tamam.
Buldum bunu.
Onu mu vurdunuz?
Mutat sen AMR
Evet
Abi fight'e
istemiyor musun?
o öldü.
girdiler abi.
Mutat abi al şunu.
O öldü. Neyi? Ha, sağ ol.
32 kere söyledim abi.
Duymadım ki.
Ben size bir şey diyeyim mi? Benim dediğim arabayla sizin dediğiniz araba aynı değilmiş böyle. Oha iki.
Oo.
Farklı abi. Senin de ben vurdum da.
Ben size bir şey diyeyim mi?
Öndekini de ben vurdum.
200 P90 mermisi de burada var. İsterseniz 2 P90 yapabiliriz almak isteyen varsa ama silahını göremedim.
113 var bende mermi. Alırım ben.
Ha, silah şunda muhtemelen.
Megatron Optimus fight'a girmiş abi.
Bu tabii hemen arkamda araba vardı.
Ciddi misin? Aa evet, P90 var Luzi burada.
Geliyorum abi.
Ne dedin?
Gel abicim al.
Alayım, ikinci silahım yok.
Bak şu lootta mermi...
Marked an enemy's death crate.
Luzi mermisi bunda.
Tamam abi.
Aynen şey silah şeyde. İçindekini göremiyoruz.
Adam nerede Levni?
Hemen orada bir yerdedir, görmedim.
Burada kaykayla. Of ne döndüm lan. O kadar kıyak döndüm ki adamı yakalayacağız bu dönüş sayesinde.
Planör var havada.
Allah kahretsin beyler, kaza yaptım. Kayaya geçti bence.
Eve kaçıyor.
Eve mi kaçıyor?
Eve kaçtı.
Watch out!
Evet.
Ha, oraya kadar nasıl gitti o?
Planör uçuyor abi.
Planör mü?
Their vehicle is smoking!
Evet.
Görmüyorum.
Marked a vehicle.
Oha gördüm.
Şurada.
Canı çok az abi.
Helal.
Patladı galiba.
Bu tabi bu maviye geçti.
Ha burada evet.
Arabayı alacağım.
Burada.
Bravo.
Tamam helal.
Bitti mi orası?
Tekti bu.
Şeyi tamir edelim mi?
Optimus'u etkinleştireyim mi?
Megatron etkinleştirelim edebiliyorsak.
Edelim abi.
Sonlandırmış mı Megatron'u?
Yok abi o gitti.
Sonlandırdı abi. Deni bir satsana.
Megatron'un canına kıydılar.
Ne?
Satsana siz.
Nereye?
Bana.
Güç alma şeyi için. Aa beyler bir P90 daha alan Levni.
Oha abi.
Vallahi 3 P90 olmasın mı ya?
Alayım.
Almayacaksan ben birini alırım.
Aa, balta alev aldı. Ne oldu oğlum o?
Geliyorum abi.
Arkadaşlar 3 P90 bulduk. Şaka mı bu? İstesek bulamayız ha. Al mermi verebilirim mermi yetmezse.
40 mermi aldım sadece.
Kaç var mermin?
160 abi.
58 attım.
Bu tabi MG oynayacaksan MG
Oğlum bu arabaya niye canı gitti?
Bunda gitmeyelim mi abi?
Bu arabanın canı böyle değildi ya.
Nere var ya?
Buna mı binelim?
Bu araba bayağı gitti.
Tamam.
Evet bunda gidelim.
Yerde MG var, AMR mi varmış ya?
Hatırla.
MG var abi.
MG.
556 var mı hiç ya?
Nerede adam vardır? 556 var. Bunun bagajına koyuluyor mu?
Marked a location.
Yok.
Bu ne ya? Bot ne alaka? Aa
Ha, şuradaki
Watch out!
araba.
araba geliyor.
Araba gidiyor.
He. Oo, triple attım adama. Nasıl bulut? Nasıl?
Tribble mı attın? Ben nasıl alıyorum tribble attıysa?
Vallahi bir tane önce iki tane sonra vurdum ya.
Aa, ben nasıl alıyorum abi?
Abi bu abi bugün iyi çalıyor ya.
Nasıl oluyor arkadaşlar? Bu el başından beri ya. Bu el kill
Adam
Tribble'dan nasıl çalabiliyorum?
alamamaya yemin etmiş gibiyim ya.
tek kişiymiş abi.
Bu arada arkadaşlar P90'a nerf gelmiş, bilginiz olsun. Hasarı bir merminin hasarı 30 vuruyorken 27'ye düşmüş. Bunu da bana Levni videodan önce söyledi. Kaynak Levni yani, sonra kıçın falan demeyin.
Yok abi doğru kaynak ya.
Sen nereden biliyorsun?
Ben bilirim.
Aa.
Ha diğer ha burada. Konteynerda.
<laughs>
<laughs> Ya abi. <laughs>
Ya nasıl ya?
<laughs>
<laughs> Ne alakası vardı abi? Niye böyle bir şey yaptın?
Watch out!
Şura var diyordu abi. Bulut abi.
Orayı kesin gördünüz
O,
Kiloma gidiyorsun herhalde.
mü?
şurada bak geziyor.
Marked a location. Marked a location.
Sağda abi.
Çıktı çıktı abi, sağ sağ sağ.
Watch out!
Sağda geziyor bak.
Çıktı, çıktı, çıktı abi, çıktı.
<laughs>
Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, yeşil.
Bunu da mı izliyorsun? <laughs>
Abi ne yapıyorsun abi?
<laughs>
Baksana adam ne yapsın yani? <laughs>
Bir anda inelim mi abi 4 kişi?
4 kişi mi?
Bilmiyorum.
Evet.
DBS var sanki ama.
İnmeyelim.
Bilmiyorum Esin buralar.
DBS var abi.
Kaynak neresi dedi?
İnelim mi?
Sıkma lan Optimus.
3, 2, 1. Ya bunu da ağzına sıçtı lan!
Abi. Abi Bulut abi seninkilere göz koymuş hep.
Ananı avradını.
Oğlum benim sıktım, ben bir şey yapmadım ya.
O ne? İki SS'si var adamın.
Tamam, sakin.
Bulut abi video mu çekiyorsun?
Oğlum inip ateş ettim. Normal.
Adam aynı yerde duruyor abi.
Geri çıktı.
Watch
Geri
Sağa geçti.
out!
gitti. Dışarı çıktı.
Marked a location.
Bu tabi arabaya bineceğiz.
Geleceğim. Optimus. Dönüşmüyor lan adam.
Kaçıyor adam.
Nereye kaçıyor?
Nereye kaçıyor?
Watch out!
Burada abi vurdum sandım. Şurada.
Marked a
Abi canı bir abi.
Aa bunun arkasında.
location.
Ben de az bir şey vurdum.
Bu tabi hayır.
Ezmedim ezmedim burada.
Heh.
Marked a location.
Bomba atma istiyor bana.
Göremedim.
Bunun arkasında abi.
Marked a location.
O kadar ince pikliyor ki herif, anlatamam size ya. Kitleyim bir. Umarım sağ soldan yemem. Ben çekerim. Kader sağ olsun.
<laughs>
<laughs>
Kader sağ.
Buradan bir KNT sıkıyor.
Evet, biri sıkıyor.
Şurada.
Marked a location.
Yattı abi.
Yutuyor.
Watch out!
Burada yatıyor.
Bulut abi.
4 kişiler mi acaba bunlar? Yani 4.
<laughs>
Abi niye herkesi izliyorsun
Bulut abi.
Efendim.
artık yeter.
Düşünsene PUBG oynuyorsun tamam mı? Sabah sabah girmişsin.
Bunlar 2.
Bir tane adam Prime sürüyor. Tümünde sesi açık şarkı söyleyerek milleti eziyor.
<laughs>
Abi ne kadar kötü bir şey ya.
Çok rahatsız olurum.
Onlar 2 beyler, artı 1 lazım.
Onu da yiyecek misin abi?
Abi o da şuradadır.
Artı 1'den şey yaparsak çocuklarla konuşurum.
Watch out!
Ezmeyi düşünüyor.
Tepede bir yerdedir ya. <laughs> İkisine de girsin abi.
Lan oğlum manyak mısınız? Niye yolumun üzerinde duruyorsunuz?
<laughs>
Görmedim hemen, ona bakmıyordum bile.
Sesin gitti.
Nerede bu adam?
Nerede lütfen söyleyin.
Nasıl böyle saklanabiliyorlar ya?
Harbiden ya. Sinirlendim şu an. Kesin hangır işi.
Watch out!
Ben niye parmaya karar verdim?
A few moments later.
Neden abi?
Ah!
Help!
Lan ne alakası var?
Aha soktu.
Burada.
Marked a location. Marked a location.
Yılan var.
Marked a location.
Şurada geziyor.
Marked a location.
Dediğim tepeden çıktı abi.
Ya bana nasıl denk geliyor? Kaykayla geziyor.
Marked a location.
Bana nasıl denk gelebilir ya?
O neydi adamım?
En son huş her yerde daha.
Ama burada zıplıyorlar abi.
Watch out!
<laughs> Tiplere bak ya.
<laughs>
Beyler yürüyerek emoji atabiliyoruz mu? O aura farming mi ne var ya?
O bence takılı değil abi.
Evet atılıyor.
Takılı takılı. Ben de takılı. Takip edebiliyor musunuz?
Atılıyor abi.
Nasıl abi?
Gelsene öyle.
Hızlı gel.
Çocuk benim gibi bile. He diye.
Ne oluyor abi?
Vural abi cansın abi, seviliyorsun.
Bunlar da katıldı galiba.
Abi biz emoji yapmıyoruz. Biz niye donduk?
Nasıl yapmıyorsunuz ya?
Ellerinize sağlık abi.
Alo?
Alo abi, ses geliyor.
Abim ne yapıyorsunuz?
İyi abi, sen nasılsın?
Hadi hadi gel dans dans. Gel takip edin.
Hadi da dans edelim abi.
<laughs> Evet bugünün videosu evde.
Abi video mu?
2 saat sonra falan yayınlanmış olur abicim.
Oo.
Tamam abi eline sağlık.
Sizin de elinize sağlık kardeşim benim.
Güzel maçtı.
Teşekkür ediyorum. İsimler nedir?
Tahir abi.
Tahir. Öbür kardeşimiz mikrofonu yok galiba.
Diğeri
Affan abi.
Tahir ve Aslan kardeşim, çok memnun oldum.
Affan.
Bir isteğiniz, bir arzunuz var mı?
Yok abi, canının sağlığı.
Çok teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık. Hadi bomba çekelim. Kendini kaldırmanız yok değil mi?
Vural abi, Vural abi bir isteğim var abi. Son kere şey fight yapalım.
Söyle.
Tava fight'ı. Tava fight'ı.
Oha, çok uzun zamandır yapmıyorum bunu. Yapalım. O zaman şöyle bak. Eğer ki tava fight'ını sen kazanırsan siz bizi vurun. Ben kazanırsam biz sizi vuralım.
Tamam abi.
Hadi. Belki de boost'unu fulle.
Tamam.
Alana gel, alana gel, alana gel, alana gel, alana gel, alana gel, alana gel. Arkadaşlar çok uzun zaman oldu lan bunu yapmayalı var ya. Bu çok uzun zaman oldu bu.
<laughs> Oyun başından beri düşünüyorum.
Hadi bakalım, bismillah. <laughs> Hadi bakalım, bayağıdır tava fight atmıyoruz.
Vural abi senin o...
Oğlum dünyaları yedin içtin, yeter ya. Ben de yiyeceğim arası satayım, canım çekti. Tamam hadi. Başla. <laughs>
Oo.
<laughs> Hayır. Bravo. <laughs>
Oha, TikTok Bandit Camp ha. Vay be kardeşim benim, ellerinize sağlık. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Senin de eline sağlık abi. Eyvallah abi.
Eyvallah.
İyi sabahlar.
Yani.
Vallahi <laughs> Eyvallah.
Abone olmayı unutmayın.
Vallahi arkadaşlar bence çok keyifli bir videoydu. Umarım sizler için öyle geçmiştir. Çıkmadan kesinlikle birer like atmayı unutmayın.
Awesome.
Yarın tekrar görüşmek üzere dostlar. Hoşçakalın. Bay bay.